Hepinize merhaba, FIFA yirmi üçte POGBA'NIN kariyerini yeniden başlıyoruz. Evet, biliyorsunuz Pogba doping suçlamasından dolayı dört yıl men edildi diye haberler var futboldan. Cümlenin devrine bak. Her neyse, Pogba dört yıl men edilmiş güya futboldan. Öyle diyorlar. Yani POGBA'NIN kariyerini yeniden başlıyoruz. on dokuz yaşında biliyorsunuz United'de zaten gençken de altyapısından çıktı United'ın. Sonra Juventus yaptı. Juventus'ta parladı. Tekrar United'e döndüğü zaman işler yolunda gitmedi. Yani bence dünyanın en iyi orta sahalarından birisi Paul Pogba. Gerçekten sakatlık sorun olması kendi kanıtlardı. Daha fazlasını da yapardı. Ama yeterince kanıtladığını düşünüyorum ben. Yani ilk onda benim gözümde o. Evet, Pogba yetmiş üç ratingde. Bayağıdır böyle çekmediğim için cümle kuramıyorum biraz. Ağzıma böyle dolanıyor bazı kelimeler. on dokuz yaşında Fransız. M O, M O, M D O'da oynayabiliyor. yetmiş üç ratingde. Onun overall'ını düşürdüm zaten. Yaşını düşürdük. United'da görüyorsunuz. Onu ilk on bire koyduk ama oynar mı oynamaz mı orasını bilmiyoruz. Şimdi bu kadroyla sezon sonuna gideceğiz. Bakalım Pogba ne kadar asist yapabilecek, neler yapabilecek. Sezon sonunda görüşürüz. Evet, sezon sonuna geldiğimizde şöyle kadro değil de merkeze gelelim önce. Ligde yedinci olmuşuz. Bayağı kötü olmuş United bu sezon. Pogba yaramamış United'da yine. Şöyle birinci City olmuş, ikinci West Ham olmuş. F A Cup'a bakıyoruz şuradan. F A Cup'ı alamamışız. Burada da yokuz. Carabao Cup'a bakalım. Onu almış olalım. Bunu da alamamışız abi. Hiçbir şey alamamışız. Şampiyonlar Ligi'nde var çıkmış olalım. Gruptan lider çıkmışız on dört puanla. Galatasaray üçüncü olmuş. Bayern'in önünde bitirmişiz. Son on altıda neredeyiz abi? P S V dört üç geçmişiz. Çeyrek finalde Atletico Madrid'de beş iki yenilmişiz. Burada da bitmişiz yani. Bitik durumdayız. Kadroya geldiğimizde Pogba daha gelişmemiş. yetmiş dört. Yani Pogba'yı kim kesmiş olabilir diyeceğim ya. Eriksen'de Van de Beek'i serbest bıraktım. En çok gol atamız Rashford yirmi sekiz gol. yirmi bir gol de Fernandes. Asist olarak Pogba maça çıktı mı ki Pogba asist yapacak? Allah aşkına bir bakalım. Nerede Pogba? Pogba, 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 Pogba. Yok abi yok. Şu an Pogba yok. Ortada yok. dört maça çıkmış Pogba. Yani dört maça çıkmış. Orta sahada onu kim kesti ki ya? Mount, Fernandes. Kesin Mount M O'ya geçti. Fernandes göbeğe geçti. Öyle kesilmiş Pogba. Yani United'daki ilk sezonu başarısız oldu haliyle. on dokuz yaşında zaten daha. Bakalım ikinci sezonda ne yapacak? Bir sezon daha United'de kalmayı düşünüyorum ben. Hiçbir turnuvada yokuz. Sadece ligde mücadele edeceğiz. Bence rahat bir fikstür olacak. O açıdan şanslı olacak belki Pogba'da. Bilmiyoruz. Şimdi ikinci sezona gidelim. İkinci sezonun doğrudan sonuna gidelim. Bakalım Pogba ne yapacak? Evet. sekiz Haziran'a geldik. Yuvarlığa bastım. Bakalım takımımız ne yapmış? Şöyle. Merkeze geldik. Puan durumu dedik. İkinci olduk. Oha, doksan iki puanlı şampiyon olmuş City. Bu sezon daha iyiyiz abi. Daha iyiyiz. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde U E F A'da yoktuk. Konferans Ligi'ndeymişiz. Onu ben takvimde gördüm. Konferans Ligi'ne gelmedik. Evet, konferansta gruptan birinci çıktık. Ön eleme turu falan filan bizi ilgilendirmiyor. Son on altıda gelebilecek en zor rakip gelmiş. O Newcastle'da da elenmişiz. Kupayı da Newcastle ve Napoli kapışmış. Napoli almış. Bu arada Napoli de Newcastle'dan daha zor. Her neyse önemli değil. Pogba yirmi altı maça çıkmış. altı gol beş asist yapmış. Genel olarak takımda da Rashford yirmi dört tane atmış. Højlund yirmi iki tane atmış. Fernandes yine şov yapıyor zaten. yirmi bir gol. Onun dışında Pogba'ya geliyoruz şöyle. Pogba'ya buradan nerede abi? Nerede? M O O veriyoruz. Formu kötü gösteriyor. iki haftaya M O O olacak. M O O çalışsın. Pogba'yı Juventus gönderine yavaş yavaş getireceğiz. O M O çalışsın. Biz de gelecek sezonumuza gidelim. Gelecek sezonun sonunda görüşürüz. Evet, sezon sonuna geldiğimizde burada hemen durdurdum Paris'i görünce. Finale geldiğimizi görünce hemen Paris'in üstüne geldim. Durdurdum abi. Yuvarlığa basıyoruz ve Paris'e karşı bakalım takım ne yapacak. Bu ne? Basın toplantısının şeyini gösteriyor. Oyunu daha ilk defa indirmişim gibi. Puan durumuna bir bakalım hemen önce. Paris maçından önce. Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmışız? Nasıl gelmişiz finale kadar? Gruptan birinci çıkmışız. on sekiz puan namağlup çıkmışız. Beraberliğimiz yok. Direkt galibiyetle çıkmışız full. Beraberliğimiz yok muydu ya? Hangi beraberlik aldık diye hatırlıyorum ama bilmiyorum. İlginç. Son on altıda Galatasaray gelmiş. İki sezon önce gruplarda rakibimiz olan Galatasaray'ı geçmişiz beş birle. Çeyrek finalde Atletico Madrid dört iki geçmişiz. Güzel. Yarı finalde Dortmund'u dört bir geçip finale Paris'e kalmışız. Bu arada Paris yedi üç geçmiş Inter'e. Şimdi önemli olan Premier Lig üçüncü olmuşuz burada. City yine doksan sekiz puanla ambar koymuş. F A Cup bunu alamamışız. Carabao Cup bunu da alamamışız. Yani şu an tek alabileceğimiz yer Şampiyonlar gibi, gibi görünüyor. Final maçını simüle edeceğiz ama onun öncesinde şöyle istatistiklerden gol diyelim bakalım. Rashford harikalar yaratmış ve Pogba'yı görüyorsun yirmi altı asist yapmış. Şampiyonlar Ligi'nde sekiz, Premier Lig'de on sekiz, toplamda yirmi altı asist yapmış. Geldik ve hızlı simüle ediyoruz. Bar Barcola diye bir adam var sol kanada. Çok değişik. Guimarães almışlar, Hernandez almışlar, Arnold almışlar. Bunlar da fena bir kadro değil. Bastık. Lütfen kazanalım abi. Lütfen kazanalım. Lütfen kazanalım. Lütfen kazanalım. üç iki kazandık. Anthony Pogba ve Rasmus Højlund'un golüyle Paris'i çaktık. Paris'i çaktık. Antony'yi ilk almışız oyuna bak. Antony'yi ilk almışız. Amatya orta sahaya girmiş. Çok ilginç. Ve Pogba kaç oynamış bu arada? sekiz nokta iki ile oynamış ya. Pogba var ya, adamın hası hası. Şampiyonlar Ligi'ne olarak bitirdi Pogba United kariyerini. Seneye transfer olacak. Bakalım nereye gidecek? Pogba Fransa'da, Fransa'da değil de Fransa'nın en büyük takımı olan Paris'e karşı kupayı aldı ve United kariyerini sonlandırdı. Onun için artık United'den ayrılma vakti. Geliyoruz. Şöyle Pogba'ya transfer teklifini aç diyoruz. Bakalım Pogba'nın yeni adresi ne olacak? Ve Pogba için beklediğim teklif geldi. Görüyorsunuz aşağıda. City'yi reddettik, Atletico Madrid reddettik ve Real Madrid artık Pogba'yı bitirecek. Pogba için yıllardır ben mesela Pogba'nın çok köpek gibi fanıyken daha United daha tam böyle United falan olmadan önce Pogba'yı çok sevdiğim için United izlemeye başlamıştım. Beni United taraftarı yapan Pogba'dır yani. Ondan sonra da takıma beni tamamen bağladı zaten. Direkt Pogba'yı izledim, United'ı izledim. Sonra bir anda United'ın fanı oldum. Pogba Real'e gitsin isterdim yani. United'de ayrılacaksa bir tek Real'e gitmesini isterdim. Ve Real'in teklifini kabul ettik. Bakalım Pogba Real'e gidecek mi? Ve ayrılan bir oyuncu var. Ayrılan bir oyuncu var. Paul Pogba artık United'da veda ediyor. Gerçekten çok üzücü bir an. Gerçek hayatta da böyle leş gibi gitti United'dan. Yani Juventus'a gidecek. Yani ne bileyim ya. Fernandes, Casemiro, Pogba üçlüsü çok iyi oynamaz mıydı? Ama Pogba da çok sakatlanıyor yani. Sıkıntı oradaydı. Pogba'ya veda ettik. Gerçekten siktir çekilmiş gibi veda ettiler Pogba'ya ama oyunda böyle yapacak bir şey yok. Pogba Real Madrid'de. Biz de şimdi Pogba'nın peşinden Real Madrid'deyiz. Bakalım Real Madrid'de neler yapacağız. Evet, Real'e geldiğimizde böyle bir takım var. Rodrigo ile Pogba'nın yerini değiştirmiş şöyle. Evet. Yani yapılabilecek en iyi şey bu arkadaşlar ya. Burada ma şey oynayacak. Nerede bizim oyuncu? Burada oynayan Valverde. Valverde gel buraya. Yedekler bu şekilde. Sağ bek yedeğini çıkartalım şuradan. Kim alalım onun yerine? Baksana burada bu adam da var. Arda Güler nerede bu arada? Arda Güler yetmiş dokuza gelmiş. O da maalesef kötü bir döneme denk geldi. Ee, ne yapalım onu şöyle? Yani Santrafor bilmiyorum. Brahim Diaz'ı kesecek adam yok. Arda da orada dursun. Zaten oyun kendisi ayarlar, bir şeyler yapar. Böyle sol beke şu adamı koyacağım. Nerede şu adam? Şu adamı koy. Pantea yerine de direkt şuraya. Brahim nerede? Di bile var. Baksana Stones var. Herkes var. Bu ne oğlum, bunlar ne? Böyle çöplük gibi dizmişler takıma. Arda Güler'i şöyle yer değiştir. Şuraya şöyle. Şurayı şöyle. Şurayı şöyle. Şurayı. Pogba burada. doksan. Mutsuz görünüyor birazcık. Bellingham bilmem ne bilmem ne bilmem. Full kadroyu kurduk. Zayıf ayağı bunun. Çok da sikimizdeydi sanki Real Madrid'in başarısı. Pogba'nın başarısı önemli bizim için şu an ya. Burada da gitmiş yirmi iki vermişler. Onu ben hemen on mu? Kaç? on kimi giyiyor? Real Madrid'in on numarası boktan bir adam. Pogba'ya on numarayı verdik. Bakalım Pogba Real'de neler yapacak. Direkt sezon sonuna gidiyoruz. Sezon sonunda görüşürüz. Sezon sonuna geldik. Yuvarlığa bastım. Bakalım Pogba neler yapmış. Şöyle merkeze geldik. Puan durumunda şampiyonu doksan beş puanı. on beş puan fark ederek rahat bir şampiyonluk gelmiş. Pogba'ya bakalım. Pogba milli takıma gitmiş. Çok güzel. Çok güzel. doksan reytingde Pogba. Tchouaméni niye orada oynuyor, oynuyor bu arada burada? Umarım Valverde'miz sakatlanmıştır yani. Başka bir şey yoktur. Umarım yani. Valverde orada. Bellingham nerede? Abi yapma, Bellingham gidemez ya. En iyi oyuncumuz Bellingham ya. Yapma be. Yani Pogba orada oynuyor ama yani Bellingham'ın gitmesi çok kötü oldu abi. Bellingham ya bu. Koskoca Jude Bellingham abi. Pogba şöyle olacak o zaman şurada. Valverde'yi de şöyle aynı hizayı çekelim onunla. M O yapalım. Tamam, kadromuz ne kötü değil. Kadromuz mükemmel de Bellingham abi o da sonuçta. Her neyse şimdi önce bir istatistiklerimize bakalım. Pogba neler yapmış. En fazla gol atan Vinicius Junior. Pogba dokuz gol beş asist. Yani burada oynamış ama hiçbir şey yapamamış. yedi nokta ile oynamış genel olarak. Şampiyonlar Ligi'nde falan yedi nokta sekiz görünüyor. Umarım kupayı almışızdır. Evet, Şampiyonlar Ligi'nde gruptan birinci çıkmışız on dört puanla. Son on altıya geldik. Arsenal'i yenmişiz. Pogba'yı isteyen diğer takımlardan biriydi o da. Çeyrek finalde Real Madrid Bayern Münih'i yenmiş beş bir. Yarı finalde üç iki ile elenmişiz. Bir an yendik zannettim. United Liverpool'a çakmış bu arada. Oha bu arada. İlk maç üç bir kaybedince ikinci maç üç sıfır çakıp geçmişiz. Geçmişiz diyorum. Aga be. Lan United bu kadar olma be. Süper Kupa'da Real Madrid almış. El Clasico final olmuş. Kazanmışız kupayı. Copa de España'ya bakalım. Bunu alamamışız burada maalesef. Erkenden elenmiş. Çeyrek finalde mi? Son on altıda Almeria'ya elenmişiz. Pogba'nın sezonu böyle bitti Real Madrid'de ilk sezonu. Şimdi ikinci sezona gidelim. İkinci sezonun sonuna gidelim direkt. Evet, sezon sonuna geldik. Görüyorsunuz on beş Haziran'a geldik. Bakalım takımımız ve Pogba neler yapmış. Puan durumunda ligde üçüncü olmuşuz bu sezon. Kötü gitmiş işler. Kadromuza bir bakalım. Kadroya bu arada Vinicius serbest kal. Bunlar herkese serbest kal- kalma bedeli olduğu için salak salak oyuncular gidebiliyor. Onun için Vinicius gidince Mbappe'yi çektim. Sol bekimiz yoktu. Bir de Davies'i çekmiştim oraya. De Ligt'ı da kattık kadromuzda. İki tane yaşlı moruk vardı defansta. Bak üç tane var hatta. Stones, Van Dijk. Van Dijk yaşlandı. Bak Stones, Van Dijk, Jimenez'de Raul Jimenez vardı. Raul Jimenez değil be amına koyayım. Jimenez var işte. Atletico Madrid'in eski stoperi o vardı. Şampiyonlar gruptan ikinci çıkmışız. Çok zor. Çok kötü çıkmışız. Son on altıda Milan'ı geçmişiz zar zor. Çeyrek finalde evet elenmişiz Newcastle'a. United'la Liverpool'a elenmiş. Yarı final. Finalde gitmiş Newcastle. Liverpool'a karşı kupayı almış. Güzel, en azından onlar için güzel oldu. Ve son olarak kadro merkezi. Asist kralı Valverde. Pogba yine sekiz asist dört gol yapmış. Pogba bir türlü böyle bir yargı dağıtamamış ya. Oyun içinde nasıl oynuyor bilmiyorum ama yani çok kötü oynamış aslında. altı noktalarla oynamış. Saka burada şey. Oyun kralımız kim bu arada? Mbappe, Saka. Osimhen de on dokuza dört. Yani Osimhen de ikinci forvet olarak kötü bir şeyler yapmamış. Mbappe tabii ki taşımış ama Etmemiş. Şimdi artık son sezona gidiyoruz. Pogba artık bitirecek kariyerini. Gerçekten yani bu yaşta bitirmez de. Yani bitireceğiz artık. Biz video çünkü çok gereksiz fazla uzun olmasına gerek yok. Pogba'nın kariyerini güzel bir şekilde bitiriyoruz en azından. Şimdi gelecek sezona gidiyoruz. Gelecek sezonun sonunda görüşürüz. Evet, sezon sonunda Bayern Münih'le Şampiyonlar Ligi finali oynuyoruz. Burada durdurdum. Madem finale çektik videomuzu maç oynayarak bitirmek istedim. Pogba'yı bir sahada görelim. Evet, puan durumuna bak bakacağız. Evet, ligde birinci olduk seksen bir puanla, on bir puan fark atarak çok rahat bir şampiyonluk gelmiş. Copa de España'ya bakalım hemen. Bunu alamamışız. Burada elenmişiz. Çeyrek finalde Almeria'ya yine. Çok iyi, çok iyi. Bu zaten başka bir kupada yoktuk. Ligde şampiyonuz. Şimdi Şampiyonlar Ligi maçımız var. Bakalım ama Pogba ne durumda? doksan birde görüyorsunuz. Bu arada Mbappe doksan sekiz. Kaleye Donnarumma'ya getirdim. Courtois serbest kalmış veya satın alınmış bir tarafından bilmiyorum. Bunların serbest kalması olayları yüzüne. Onun dışında asist kralı bak Pogba yediye dokuz. Pogba yine harikalar yaratamamış ve sakatlanmış herhalde. otuz altı maça çıkmış. Yani ilginç şeyler olmuş. Gol kralımız Mbappe tabii ki. kırk beş gol on asist yapmış. elli beş gole katkı. La Liga'da kaç gol yapmış? otuz. otuz gol atmış La Liga'da lan. Oha. Gerçi bir zamanlar Ronaldo Messi kırktan fazla atıyordu yani La Liga'da. Şaşırılacak bir şey yok bunda. Şimdi bölümümüzü bitireceğiz artık. Pogba'nın jübile maçı olacak bu mantıkken bizim videomuz açısından. Ve bakalım maçta ne yapacağız? Maçta görüşürüz. Evet, ayarlar tamam. Ve maçımız başladı bakalım. Neler yapacağız? Bayern Münih'e karşı. Oyun bir takılıyor. Aptal aptal bir şey oluyor ama anlamadım. Pogba'yı görüyorsunuz, mükemmel. Pogba'yı bıraktı şimdi. Paul Pogba. Paul Pogba gidiyor. Pogba gidiyor. Pogba gidiyor. Çok güzel hareket. Paul Pogba. Paul Pogba gidiyor. Çok iyi gidiyor Pogba. Çok iyi gidiyor. Pogba! Tavana astı Paul Pogba. Bak bak bak. Oyun niye takılıyor? Bak bak. Ne oluyor oyuna? Vallahi arkadaşlar anlamadım ama birazcık daha sabredelim. Zaten maç bitecek. Değişik bir şekilde kasma var. Herhalde ekran kartından oynamıyor oyunu. Hocam ne yaptık aman abi. Şimdi var ya siktireceksin falan. İlk yarı bitmiş. Pardon arkadaşlar, pardon. Yapma Pogba işte. Bunu top bizde. Pogba topu çekti. Fantazi yapıyor. Pogba fantazi yapıyor. Aşırttı. Çok kötü aşırttım. Fantazi yaptık da bu maçın golünü vermeyiz ha. Tchouaméni. Bıraktık Pogba'ya. Pogba. Pogba. Önünü açtı, sert vurdu. Adnan dışarıya. Lan bir an doksana girecek zannettim. Tchouaméni mi vurdu bu arada? Onu Pogba mı vurdu bilmiyorum. Pogba'nın altı şutu var. Szoboszlai'nin üç şutu var. Artık bitirememize gidelim. Kupa töreni izlemeyeceğiz bu arada. Artık gına geldik kupa töreni görmekten. Ve videomuzun sonuna geldik. Daha fazla bu tarz video için like atmayı unutmayın. Aşağıdan abone değilseniz abone olmayı unutmayın. yedi bin yüz kırk aboneydik veya yedi bin yüz elli aboneydik en son, bilmiyorum. Bu videodan bir sonraki video Red Dead Redemption serisinin ilk bölümü olacak. Bunu da haberini vereyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.